Soğuyan havayla birlikte doğalgaz, şofben ve soba kullanımı da başladı. Karbonmonoksit zehirlenmelerine karşı önlem alınması gerektiğini vurgulayan uzman doktor Ali Coşkun, soba kullanımını yoğun olduğu mahalleler başta olmak üzere doğalgazla ısınan doğru soba yakma teknikleri ve yöntemleri hakkında uyarıda bulundu.
Karbonmonoksit gerçekten tehlikeli, yanıcı, kokusuz, tatsız, renksiz bir gazdır. Karbonmonoksit solunum yoluyla vücuda alınır ve kanda oksijenin eritrositlere bağlanmasını engeller ve adeta insan kendi kanında boğulur. Oksijensizlikten boğulur hem de. Dolayısıyla karbonmonoksit son derece tehlikeli ve ölümlü bir gazdır. Bu da en çok kış aylarında soba yakma mevsimlerinde sobaların belli özelliklere dikkat edilmeden yakılmasıyla meydana gelebilir.
Soba ve baca temizliğinin önceden yapılması gerektiğini ve sık sık havalandırmanın önemine dikkat çekti.
Bütün sobaların bacalarının temizliğinin ve bakımının önceden yapılmış olması gereklidir. Çekmeyen soba bacaları asla ve asla kullanılmamalıdır. Bunun dışında kullanacağımız yakıtların mutlaka tescil belgesi elde etmiş güvenilir bayilerden alınması ve uzun süreli yanmayan, zor yanan yakıtların tercih edilmemesi karbonmonoksit zehirlerine maruz kalmamak için çok önemlidir.
Yatmadan önce mutlaka sobaların sönmüş olduğundan emin olmak gerekiyor diyen Başkan Coşkun, zehirlenmelerin en çok bu kontrolsüzlüklerden meydana geldiğini ifade etti.
Çünkü insanlar sobayı yakıp ondan sonra da uykuya dalınca ters esen bir rüzgarla içeri gelen karbonmonoksit gazı insanları uykudayken zehirlemekte ve öldürmektedir. Dolayısıyla herkes yatmadan önce odasının iyice havalandırıldığından ve sobanın da mutlaka söndüğünden emin olmalıdır.
Uzman doktor Ali Coşkun, şofbenlerin bacalarının olmasının altını çizerek şofbenlerin ev içinde değil açık hava yani balkona kurmanın daha güvenli olduğunu söyledi.
Şofbenlerle ilgili söyleyeceğimiz ise şofbenlerin mutlaka ve mutlaka bir bacalarının olması ve bacaya bağlanması, asla merdiven aralıklarına verilmemesi bu akımın ve bir konu daha çok önemli. Şofbenler mutlaka garantili, kaliteli TS belgesi olan yerlerden alınması gerekir.
Doğalgazla ilgili de uyarılarda bulunan Başkan Coşkun, en ufak problemlerde sağlık yönünden 112'yi, doğalgaz kaçağı yönünden de 187'yi aramak gerektiğini dile getirdi.
Doğal gazlarla ilgili, gaz kaçağı ile ilgili dedektörlerin mutlaka ev içinde ve apartman içerisinde olması gerekmekte ve en ufak bir problemde de sağlık yönünden 112'yi, doğal gaz kaçağı yönünden de